Köylünün biri sabahleyin erken vakitte kalkar, azığını hazırlar, affedersiniz eşeğine biner, tarlaya çalışmaya gider. Tarla biraz köyüne uzakmış, ta ki saat 9 gibi tarlaya varır. Eşeği oradaki bir ağaca bağlar, kendi ya beraberinde getirdiği kazmayla kürekle de çalışmaya başlar. Daha önceden ektiği sebzelerin dibini bellemeye başlar, otunu yolmaya başlar. Böyle çalışırken bir kendine bakar ki o güneş tepesine gelmiş, öğle vakti olmuş. Hem biraz dinleneyim, hem biraz bir şeyler yiyeyim, hem de şu öğle namazımı eda edeyim diyerek ağacın altına varır. Vara vara varır ki eşek yok. Allah, azık oradadır ama eşek yok. Sağına bakar, soluna bakar, telaşlanır, endişelenir. Eşek yok. Kara kaçan, kara kaçan, kara kaçan yavrum diye sağa sola koşturarak seslenmeye, bağırmaya, çağırmaya başlar. Tarlanın bir köşesinde eşeğin sesini duyar gibi olur. Oraya gider bakar ki orada daha önceden bir kuyu varmış. O kuyuda suyu kesilmişti. Kör kuyu haline gelmiş. Eşek meğer oraya düşmüş. Kuyunun kenarına varır. Hadi yavrum çık, hadi kara kaçanım dediyse de eşek bakar durur. Bir türlü çıkamaz. O an adamın aklına bir şeytan girer. Der ki, birey abi, yaşlı adam, ne uğraşır durursun, ne kendini yoruyorsun. Eşek zaten yaşlı. Aha bugün öldü, aha yarın ölecek. Kuyu da zaten kör, işine yaramıyor. Eşek de yakın zamanda işine yaramayacak. İyisi mi ki sen şu küreğini al, şuradaki toprak parçasını bir şekilde o kuyuya doldur. Hem eşekten kurtul, hem de tarlayı biraz daha genişletirsin. Bu fikir kafasına yatar. Adam küreği alır, toprağla kuyuyu toprakla doldurmaya başlar. Atar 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 atar. Artık ter her tarafından akmaya başlar. Herhalde der. Eşek tabii önce sesi geliyordur, anırıyordur, çağırıyordur. Sonra sonra ses de kesilmiştir. Ses de kesilince adam der ki herhalde tamam der, bunun işi bitti. Şöyle kuyuya yanaşır bakar ki aman Allah'ım, eşek olduğu gibi duruyor. Hatta daha da sanki yaklaşmış gibidir daha da. Ya bu nasıl olur der ya. Bir kürek toprağı alır, kuyuya tekrar atar. Ondan sonra hemen geri kuyuya bakar. Eşek toprak üstüne düşünce şöyle bir silkelenir. Toprak yere düşer. Yere düşen toprağı eşek şöyle ayaklarıyla alır, üstüne çıkar. Adam gözlerine inanamaz. Bir daha atar, eşek yine aynı hareketi yapar. Adam bir daha atar, eşek yine hareketi yapar. Derken bu nasıl oluyor demeye kalmadan eşek zıplayıverir, kuyudan çıkar.
Evet. Hayat böyledir arkadaşlar. Hayat üstümüze her gün toprak atar. Adeta bizi ezmeye, bizi öldürmeye çalışır. Ama biz üstümüze atılan her topraktan, her sıkıntıdan, her dertten şöyle bir silkelenerek tekrar onu bir yükselmek için bir basamak olarak kullanmayı bilmeliyiz. Kalın sağlıcakla.